Türkiye'de girişim başlatmak isteyen herkesin aklında hep aynı soru var. Yatırımcı bulabilir miyim? Ama çoğu kişi unutur. Elinde sadece bir fikir varsa hiçbir yatırımcı sana çek yazmaz. Bizde girişimci daha girişime başlamadan ekibin maaş bütçesini arıyor. Bulamayınca harika fikirler yok olup gidiyor. Oysa asıl değer fikirde ve o fikre senin kadar inanan diğer girişimcilerde. Parayla değil, tutkuyla başlayan girişimler hayatta kalır. Diyelim ki portatif mobilya üretim projen var. Bir mobilya tasarımcısı, bir marangoz, bir demirci, bir sosyal medya e-ticaret uzmanına ihtiyacın var. Sen bu uzmanlara maaş vereceğim diye niye hanımın altınlarını bozduruyor, arabayı, evi satıyorsun ki? Bu dört kişi birlikte girişin. Hepiniz kendi işinizi yapın. Önce ürünlerin tasarımlarını çizin. Modellerde mutabık kalın, üretin. İnternet sitenizde ve e-pazar yerlerinde satışa açın. Siparişler gelmeye başladıysa tamam, başardınız. İşte bu kadar basit. Şimdi tüm yatırımcılar ben yatırım yapacağım diye kapınızda sıraya girecekler. Ama bu aşamaya geldikten sonra yatırımcı alır mısınız, almaz mısınız orasını ben bilemem. Çünkü artık sadece bir fikir değil, gerçek bir iş var ortada. Gerçek ürünler, gerçek müşteriler, gerçek bir ekip. Türkiye'de fikir sahibi girişimciler her şeyi kendileri halletmeye çalıştıkları için hayallerinden vazgeçiyorlar. Geleneksel yöntemlerle günümüz dünyasında mücadele edemezsiniz. Değişime açık olun. Paraya değil, en iyi tasarıma sahip en sağlam ürünlere odaklanın. Tüm girişimciler bu girişime önce dışarıdan günde 2 saat destek versin. İş tutunca herkes maaşlı işinden istifa edip girişiminin başına geçsin. Peki bu girişimci ortaklar birbirini nerede bulacak? Nasıl organize olacaklar? İşte tam burada BiTugla.com devreye giriyor. BiTuğla, girişim kurmak isteyenleri bir araya getiren bir platformdur. Girişimci üyeliğini açar, girişimlerden davet alırsın. Ya da girişim odanı açar, girişimcilerden katılım talepleri alırsın. Seninle aynı hayali kuran girişimciler BiTuğla'da seni bekliyorlar. YouTube takipçi sayım çok az. Sadece 1930 kişi. Bu nedenle fikirlerimi duyuramıyorum. Umarım ileriki zamanlarda daha geniş kitlelere faydalı olma imkanı bulurum. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi esirgemeyin.